Üsküp'e gidiyoruz. Uçağımızda bir üç saatlik gecikme meydana geldi. Şu an bize ikram sandviç gelecek. <laughs> Bayağı keyifli bir yolculuk geçiyor.
Mutsuzum.
Bakalım hayırlısı. Kimse bizi karşılamaya gelmemiş. Çağatay Öztekin diye. Burada W S Airport Bus var. Buradan gelip biletlerinizi alabilirsiniz. Gel. Biz Euro üzerinden aldık biletlerimizi arkadaşlar. Kişi başı, kişi başı dört euro.
Ne kadar? Heh.
Hemen hemen göstereyim size biletlerimizi. Biletlerimiz de bu şekilde.
Dur bekle. <laughs> Şöyle bir otobüs karşılıyor size.
Evet arkadaşlar, şu an Holiday Inn otelin önünde indik. İndiğimiz otobüs de arkamızda. Evet. Havalimanından geldiğinizde burada ineceksiniz. Makedonya'nın göbeğindeyiz şu an. Gözler
Evet. <laughs> Gözdenur Hanım mı?
Şurada Halkbank'ımız var. Halkbank çek.
Şu susarsa arkadaşlar size açıklama yapacağız. Ee, geldik.
Burada çok ünlü bir pideci vardı.
Nereye geldik? Nerede kaldık bugün? Anlat.
Evet.
Anlat. Saat kaç şu an?
Kalacağımız yer, saatim yok da, kalacağımız yer Üsküp'ün en merkezi konumlarından bir tanesi ve Makedonya kapısının yanında bulunuyor.
Helal lan. Şimdi eşyalarımızı bıraktık. Hemen şöyle bir turlayacağız. Aslında çok yorulduk çünkü uçağımız rötar yaptı. Ama buna rağmen yine bir şapkamı taktım. <laughs> Ee, aşırı heykel var dedikleri gibi.
Her yer burada heykel bu arada. Hemen heykel çek, heykel çek.
Heykel çekmesen de görünüyor şu an. Makedonya'nın akşamı da böyle oluyor galiba. İki akşamımız var burada.
Evet.
Değil mi? Kaç akşam?
Salı, salı günü akşam döneceğiz. Yani iki gece kalacağız burada.
Heh.
Ama zaten gayet yeterli olduğunu söylüyor herkes. Bakalım.
Evet. Günaydın. Şu an Üsküp Makedonya kapısının orada tuttuğumuz evden çıktık. E, Matka Kanyonu'na gitmek istiyoruz. Fakat öncelikle bir e, Üsküp şehir otogarına gitmemiz gerekiyormuş. Şu an oraya doğru evden yola çıktık. E, altmış numaralı otobüse bineceğiz. Şu an sabah sekiz buçuk. E, internetten baktığıma göre sekiz kırk beşte e, bir sefer olduğu söyleniyor ama ne kadar doğru şimdi gidince anlayacağız. Her yer heykel. Sağda heykel, solda heykel. Yürüyoruz. Hava biraz soğuk.
Evet, bayağı soğuk.
Hava durumuna baktığımızda yağmurlu demiyordu ama ufaktan atmaya başladı.
Aynen.
Ama yağmayacak, ben inanıyorum.
<laughs> Biz zorla yağmur yağdırmamaya çalışıyoruz.
Yağmamalı, yağmamalı.
Bugün burada yağmur yağarsa bu kamerayı kapatıyorum.
Yağmamalı.
Otobüs terminaline geldik. Ee, buradan Matka için bilet aldık. Ee, şurada hemen sarı bir otobüs var. Orada normal biletler satılıyor. Ama onun ters tarafında hemen şöyle gösterelim.
Otobüs terminalinin arka tarafına gelmeniz gerekiyor.
Aynen arka tarafında bilet aldık.
Zaten burada numaralar da yazıyor. Onu da göster şöyle bir tane.
Göstereyim onları.
elli bir
Buradaki numaralardan altmış olanın peronuna gideceksiniz.
altmış numarayı bulacaksınız.
Aynen.
E, otobüs saatlerini de şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Tık, çektim resmi. Ve börek keyfi yapıyor. Börek ve ayran. Burada hemen dediğin yer neresi?
Otogarın yanında ileride sağda arkadaşlar dümdüz gideceksiniz. Buradan aldık. İki tane börek, ıspanaklı ve peynirli.
Say- sahiplerinden biri Türk bu arada. Türkçe biliyorlar.
Türktü, hemen bizi duydu geldi. Biraz tarihi sohbet yaptık. Buradan göçtüler bizimkiler falanlar filanlar. Kaç para verdik bunlara? Bir ayran aldık. Ispanaklı peynirli börek aldık.
Bu arada ayran tuzsuz.
Evet.
Söylemiş miydin?
Evet. Ayran tuzsuz, yüzde üç nokta iki yağlı.
Öyle mi?
<laughs> Bu bilgiyle ne yapıyorsanız yapın.
Şurayı çek. Karşıda sarı bir otobüs var. Karşıda. Ee, evet.
Şurası.
Matka'ya giden otobüsler için oradan bilet alınmıyor bu arada.
Evet.
Onun tam karşısında bulunan
Şuradan, oradan geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle geldiniz, geldiniz, geldiniz. Şu hemen arka tarafta gösteremiyoruz. Diyorum ben. Arkamızdakiler Türk. El sallayın kızlar.
her yer Türkler ağzı değil.
Sağ ol. <laughs>
Burada indik. İleride köpeğin olduğu yerde indik. Şu an on on beş dakikalık bir mesafe varmış galiba.
Köpeğin olduğu yerde inin siz de.
Şu an biz de kalabalığı takip ediyoruz.
Kanyona doğru yürüyoruz.
Evet.
on beş dakikaya.
Çok soğuk bu arada.
Evet. Serinlik şeyden de oluyor işte, bu sunu, suyun varlığından da kaynaklı.
Of.
Burası
Şapka, atkı, eldiven almadan gelmeyin bu arada. Sonra Çağatay demedi demeyin.
korkunç. Dokunacağım bir dakika. Uy, taş bildiğin. Daha başımıza taş yağacak. Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim, ayrılır mıyım? Senin gibi sevgili ömrümce bırakır mıyım?
Ne alaka?
Ben Makedonca bir şarkı söyleyeyim. Deriko saçın örmezler, deriko saçın.
Gözde.
Seni de bana vermezler, seni de bana vermezler.
Telifsiz şarkı.
Deriko saçlar kara, deriko gözler ela hey. Hey, hey.
Evet. Of. Evet, bugünkü durağımızda Üsküp'ün Makedonya. Ne saçmaladım şu an ya. <laughs> Evet, şu an beni fark etti. <laughs>
Araştırdım. Ee, Vardar Nehri'nin bir uzantısıymış. Yapay bir gölmüş burası. Ee, Treska ile Skopski olması lazım. O
Pardon, pardon. Matka'dan şehir merkezine gitmeye çalışıyoruz. Evet, tutayım.
hemen şu arkamızda.
Evet, arkadaki taksiciler sürekli gelip diyor ki otobüs gelmeyecek. dört kişi olun falan, daha uygun fiyattan yardımcı olayım ama taksiler pahalı. Sakın bu taklaya gelmeyin. Bir de internetten açmış diyor, gelmiyor diyor. Bak diyor saat bir oldu diyor. iki geçiyor biri diyor. Gelmedi diyor. dört kişi ayarlayın diyor. Beraber gidelim falan. Bunlara gelmeyin.
Komple gaza gelin.
Tamam, özür dilerim.
Yemek yiyelim, karnım çok acıktı.
Aslında Destan hakkında kötü yorumlar duyduk.
Ama çok daha yakında olduğu için.
Daha yakın olduğu için ne kadar kötü olabilir ki dedik. Oraya gideceğiz şimdi.
Yani iyi yorumlar.
Menü bu şekilde geliyor elinize.
Fiyatları gösterdin mi?
Fiyatlar,
Zaten Türkçe menü var.
fiyatları göstereyim. Şu şekilde.
Yemekler geldi bu arada. Bu şekilde. Şopskamız, onlu köfte. Kuru fasulye birazcık donmuş gibi anladım ama salata sert görünüyor gibi ama hı, sıcak. Köfte güzel bu arada. Fena değil. Güzel.
Yağlı bence biraz dışı.
Ben daha biraz daha kırmızı, daha böyle salçalı bir şey bekliyordum bu arada. Ama öyle değil.
Türk usulü değil bu galiba. Nasıl?
Farklı bir tat var.
Ne gibi? Hmm, bak ya. Hmm. Ay söyleyemedim ben de.
Baharat. Hı, ya.
Bir şey var şu an. Nasıldı?
Söyle bakalım nasıldı Destan köfte?
Yani.
Çok iyi değil.
Salatayı beğendim. Bayağı iyiydi.
Salata domates salatalığı tazeydi yani o.
Ay. <laughs>
Başka bir olayı yok.
Bence güzeldi.
Şimdi Ohrid Pastanesi'ne gidiyoruz. Bu arada geldik şu köşe başı.
Nerede?
Şu köşe başı olan yer Ohrid Pastanesi. Bir tadına bakalım.
Tatlı çekiyor. Hadi gidelim. Ay şurada böyle bir şeyler de var. Ne onlar?
Çeşitler vallahi güzel.
Hoş görünüyor değil mi?
Bir Amerikanımız var.
Trilçe, şu Dubai pastasından. Bir de neydi bu?
Acı badem kurabiye. Alttaki kefi sert.
Ben bunu çok beğenmedim. Çikolatası falan var. Beğenmedim yani. Ama trilçe yedim demin.
Henüz yemedim, şu an yiyorum.
İnanılmaz güzel. Yani trilçesi güzel dedikleri kadar var.
Oo.
Çok güzel trilçe. Değil mi?
Çok merak ediyordum. Çok duydum. Çok methettiler. Ben bunu bir kırıyorum. Oo.
Çok taze.
Evet, bence güzeldi.
Hmm.
Çok iyi. Çok güzel bu ya. Ne kadarsa bundan alalım.
Tabii efendim.
Evet. İyi akşamlar. Biz akşam ettik. Magnet işimizi aradan çıkardık. Gözde aldığımız magnetleri gösterir misin?
Şöyle.
Neli
Terlik aldık ama çok değişik.
terlikli magnet aldık.
<laughs> Güzel.
Günaydın. Şu an kahvaltı yapmaya <laughs> X-Large hamburger yemeye gidiyoruz kahvaltı yapmaya.
Gidemiyoruz.
üç yüz otuz, aferin, tam vermiş. Arkadaşlar karşınızda Tetex Burger.
Trüflü.
üç yüz dinar bu arada.
Şuraya koysana kendisinden.
Nasıl patatesi?
Bir tane sos var.
Hı hı.
Çok güzel.
Hmm.
Böyle trüflü dedikleri sos bu herhalde.
Hı hı, evet.
Çok iyi. Patates bayıldım.
Başlayabilir miyim? Evet arkadaşlar, Rahibe Teresa'nın evinin yanında bulunan Tetex'te harika bir yemek yedik. Evet. Üsküp'te son saatler. <laughs> Yanıma gelebilirsin.
Dondum ama ben artık. Tamam.
Evet, biraz hava soğumaya başladı. Bir iki saatlik vaktimiz kaldı. Sonra da servise binip ülkemize gideceğiz.
Havalimanına gideceğiz.
Şöyle İskender Bey. Kale kapalı olduğu için kaleye bizi almadı polisler.
Maybe later, maybe.
Evet, maybe later dediler. Artık biz giremedik. Eğer siz gelirseniz siz girersiniz. Ama bu, ama bugün de bir şey oluyor.
Yani
Bak herkesin elinde çiçekler falan var. Şöyle göstereyim.
aa evet.
Evet.
Oha, bir yere gidiyorlar.
Biz saat on birde evden çıkacağımızı unutmuşuz. Öyle geziyorduk. Ev sahibi mesaj attı. İşte temizlikçi abla gelmiş. Ev boşaltın diye. Otelinin karşısındaki duraktan otobüse binip havalimanına gideceğiz. Havalimanına giden otobüs e, otelinin tam karşısından kalkıyor. Kişi başı dört euro. Eğer euronuz yoksa e, dinar da geçiyor. Buna binip yarım saatlik sürede havalimanına varabiliyorsunuz.
Evet. An itibariyle Türkiye torpaklarına basmış bulunmaktayız.
Bittim.
Gözün aydın.
Gözün aydın.
Haydi kapattık.